Ne yapıyorsun?
Ya ne bileyim öyle birden öyle söyleyince.
Üf, başımı belaya soktun Gökhan ya.
Vallahi başın daha büyük bir beladaymış gibi duruyordu ama.
Gel köşeye kadar yürüyelim.
Bakıyorlar mı?
Sen ne yapıyordun burada? Ne işin var?
Filiz bahsetti. İç mimar arıyor musun?
Sen ne biçim varsın?
Evet, kız kardeşim gibi. Bir şey sorabilir miyim ya? Sen gerçekten otelde benim kız kardeşime mi saldırdın?
O bana saldırdı. Ay, boş ver ya, önemli değil. Bakıyorlar mı?
Bakıyorlar. Şş, bakıyorlar.
Fırsatçıya bak. Her fırsatta kolluyorsun ha.
Annenle babam bakıyor kızım. İnandırıcı olması lazım.
Rol yapmayı da iyi biliyorsun bakıyorum.
Benim hayatım tiyatro.
Gitmişler. Gitmişler. Sağ ol.
Rica ederim. Arkadaş mıyız?
Arkadaşız. Efendim anne?
İşte kızım, baban Kerem'e bayılmış, çok delikanlı diyor.
Ha.
Söyle tez zamanda istemeye gelsin seni.
Tamam anneciğim. İnşallah gerçek Kerem'i de görüp beğenirsiniz. Başka nasıl yardımcı olabilirim?
Bir hesap dökümüne bakabilirseniz.
Tabii hemen bakıyorum.
Yine aynı şey.
Beyefendi çok özür dilerim. Bir dakikanızı rica edebilir miyim?
Tabii.
Hemen geliyorum.
Kaçıncı bu aralar?
Kerem. Bey.
Neredeydin dün? Başına bir şey geldi sandım.
Ya Müjde,
Hayır, annemler de seni bekliyordu. Telefonun kapalı.
ben böyle baskı için hazır değilim.
Baskı mı? Sana sordum, sen de olur dedin.
Evet ama sen de bana evlilik peşinde olmadığını söyledin. Ya derdim bu değil. Ama yani böyle birden aileyle tanışma falan ne bileyim fazla geldi. Ben bir korktum. Bilmiyorum.
Neyi bilmiyorsun?
Ya senin söylediklerinle beklentilerin birbirinden çok farklı.
Ne diyorsun Kerem?
<clears throat> Müjde bak. Ya ben öyle kimsenin hayallerini yıkan adam olmak istemiyorum, tamam mı? Ayrıca bu tavrın da hiç hoşuma gitmedi. Yani ailenle konuşmadan önce benimle konuşsaydın anlardım ama...
Onlar da bana emrivaki yaptılar.
Ya ben de bunu diyorum. Onlar sana, sen de bana emrivaki yapacaksın. Ben de böyle baskıyı kaldırmaya hazır değilim.
Yani?
Yanisi şu. Belli bir müddet görüşmesek daha iyi olacak.
Ay çok pardon ya. Rahatsız ediyorsak eğer biz hemen çıkabiliriz.
Yok yok, önemli değil. Ben de gidiyordum zaten.
Seni çakal seni. Şimdi anlaşıldı nasıl müşteri temsilcisi olduğun.
Şişt, az bağır, az bağır. Bütün banka duymadı daha.
Kız şimdi sen Kerem'le fingirdeşmiyor muydun burada? Şşt! Vallahi 40 yıl düşünsem aklıma gelmez daha. Hiç de renk vermediniz.
Ben çok sevindim Müjde. Gerçekten eli ayağı düzgün yakışıklı adam. Bence birbirinize çok yakışacaksınız.
Oh! En çok da o Gökhan'a sevindim.
Niye? Boşa çıktı diye mi?
Filiz! Gerçekten kalbimi kırıyorsun ama. Ya neyim ya ben? Ben neyim?
Biliyorsun sen ne olduğunu.
Bana bak, var mı? Ne olduğunu biliyorsun dedim.
Baban Kerem'e bayılmış. Çok delikanlı diyor. Söyle tez zamanda istemeye gelsin seni.
Bizim bu tesisatı mutlaka yenilememiz lazım da. Tahsin amca biz kafamıza göre bu duvarları kıramayız.
Öyle mi? Neden?
Tarihi bina burası. Yani Anıtlar Kurulu'ndan izin almak lazım.
Bak Keremciğim, sen bildiğin işi yap, öbürünü merak etme, gerisi bana ait. Tamam mı?
Tahsin hadi yavaş yavaş gidelim artık.
Tamam. Ah, hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Neredesin kız?
Hoş bulduk.
Bak görüyor musun Kerem pazar mazar demiyor, çalışıyor.
Maşallah evladıma maşallah.
Akşama muhakkak bekliyoruz, tamam mı ya?
Bak akşam geç kalma evladım.
Tamam anneciğim.
Kızım sana söylemedim. Kerem oğluma söyledim ben.
Efendim bu sefer akşam saat tam 7'de sizdeyim.
Hadi bakalım.
Görüşürüz. Bir şey olursa haberleşiriz.
Tabii tabii.
Bizde misin? Niye bizdesin?
Akşam yemeğine çağırdılar. O kadar tatlılardı ki hayır diyemedim, ayıp olurdu. Gerçi Kerem'i çağırdılar, beni değil ya.
Kerem'le ayrıldık. Yok artık Kerem.
Gelmeyeyim mi akşam?
Ha?
Yani siz şimdi Kerem'le ayrıldık deyince yani benim Kerem'e de oynamama gerek kalmadı. Hani o yüzden acaba gel.
Hayır yok yok. Sen gel. Ben sonra söylerim ayrıldığımızı, tamam?
Ne acayip kızsın sen ya. Bir başkasını sevgilim zannettin, benden vazgeçtin. Şimdi de bir başkası yerine benden ayrılıyorsun.